Kim?
Oğlum
Adı ne?
Kahraman.
Siz Kahraman'la birlikte mi yaşıyorsunuz?
Hayır maalesef. Yıllardır yüzüne hasretim ben oğlumun.
Neden? Küs müsünüz, görüşmüyor musunuz?
Neden merak ediyorsunuz? Bir dakika, siz buraya beni araştırmaya mı geldiniz? Gerçekten hakim misiniz? Bir dakika bekler misiniz? Siz Kahraman'ı tanıyorsunuz değil mi?
Evet. Ben Kahraman'ı tanıyorum. Kahraman benim teyzemin oğlu.
Ne? Kahraman benim oğlum. Benim ve Tahir Dicleli'nin oğlu.
Tahir Dicleli eniştemin, Kahraman onun...
O Mualla denilen kadın bir kuyuya bir taş attı, yıllardır yankısı sürüyor. Ama artık yeter. Herkes gerçeği öğrenecek. Kahraman benim oğlum.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Böyle bir şey olması söz konusu olamaz.
Bir dakika, lütfen beni dinleyin. Kucağımdan aldılar benim oğlumu. Zorla aldılar, çaldılar benim çocuğumu.
Kim çaldı? Ben gerçekten bir gün olsun Kahraman'ın teyzemin oğlu olmadığını düşünmedim. Onu o kadar çok sevdiler ki.
Biliyorum. Teyzeniz oğlumu çok sevdi. Onu kendi oğlu gibi büyüttü. Ona annelik etti. Ona minnettarım. Ama ne Dicleli ailesine ne de o Mualla'ya hiçbir borcum yok benim.
Adını kim koydu peki? Teyzelerim mi?
Hayır. Ben koydum. Benim kahramanımdı o. Bir gün gelip beni bulacaktı. Annesinin kahramanı olacaktı.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlarımız incelesin. Daha sonra biz kendi aramızda konuştuktan sonra sizi haberdar ederiz.
Görüşmek üzere o zaman.
Tamam. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Aynen. Dediğim gibi önce siz hanımefendinin sitesini bir inceleyin bakalım. Sonra da bu tıklamalar falan filan gerçek mi şişirme mi haber veririz. Tamam.
Tamam Kahraman Bey.
Buyurun. Bir şey mi vardı?
Tanımadın değil mi?
Vallahi kusura bakmayın çıkartamadım. Yani aslında gördüğüm yüzleri de pek unutmam ama daha önce tanışmış mıydık? Sen?
Benim.
Ne işin var senin burada?
Kahraman. Bak daha önce gelecektim ama cesaretimi toplayamadım oğlumu.
Hemen defolup gideceksin buradan.
Beni bir 5 dakika dinler misin ne olur? Beni bir dinle olur mu? Oğlum.
Sakın, sakın bana bir daha oğlum deme. Benim bu hayatta senin gibi bir annem yok.
Kahraman böyle yapma. Oğlum beni dinle ne olur.
Defol git buradan. Defol git. Defol git buradan.
Ben senin annen lütfen.
Defolup gideceksin buradan.
Kahraman böyle deme.
Asla gelmeyeceksin. Eğer bak eğer bir daha seni karşımda görürsem bak seni doğduğuna pişman ederim.
Oğlum ben senin lütfen yapma.
Çık dışarıya. Çık dışarıya.
5 dakika dinle beni ne
Çıkart onu.
Buyurun hanımefendi.
olursun lütfen. Ay bir dakika Kahraman lütfen.
Lütfen dışarı çıkar mısınız? Hanımefendi lütfen.
Bak seni ben doğurdum Kahraman.
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ben senin annenim.
Lütfen.
Oğlum ben seni ben doğurdum.
Lütfen.
Bir dakika bırakır mısınız?
Buyurun hanımefendi. Buyurun.
Kahraman.
Buyurun dışarı çıkar mısınız lütfen?
Beni Kahraman. Dinle beni.
Gel hadi. Gel. Gel.